Selamlar dostlar, yeni bir videoyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Geçen hafta aracımızın lambiri döşemelerini yaptığımız bir haftanın içerisindeydik. Bu hafta ise arkadaşım Ufuklu Yollarında önerisiyle aracın camları ile ilgili birkaç değişiklik yapmaya karar verdim. Bu hafta da bu yapacağımız değişiklikleri izleyeceğiniz bir videonun içerisinde olacaksınız. Bana şöyle bir öneride bulunmuş oldu. Aracın içerisinde ne kadar fazla cam varsa o kadar fazla sıcakla uğraşmak demek gibi bir cümle kurmuş oldu. Ne kadar az cam olursa yazın aracın içerisinde o kadar rahat edebileceğimle ilgili bir bilgi vermiş oldu bana. Yazın çalışmaya başladığım dönemlerde aracın içerisinde inanılmaz sıcak süreçlerden sonrasında bu olay bana inanılmaz mantıklı gelmeye başladı. Ben de önerisini dikkate alarak birkaç geliştirme yapıyorum. Şimdi onları izleyeceğimiz bir videoyla sizlerle birlikte olacağız. Yapım aşamalarına başlamadan önce ödemeler. Geçen hafta hatırlarsanız duvarda klimalarımız için bazı mavi borularımız vardı. Bunları geçen haftaki ödemelere eklemeyi unutmuşuz. İşte bunu ekleyerek başlamış olalım. Su hortumu, kelepçe ve plastik parçalar 794 TL bir ücret ödemişiz. Aynı süreç içerisinde de aracın dışarısında kaporta işlemleri yaptığımız için bir macunlama süreçleri de yönettiğimiz için tiner ihtiyacımız oldu ve aynı zamanda sürekli zımpara flapla çalışmalar yaptığımız için de bir koruma gözlüğüne ihtiyacımız vardı. Bunun için de 189 TL bir ücret ödemiş olduk. Bir kutu akıllı vida satın almış olduk. Bunun için de 215 TL'lik bir ücret ödemiş olduk. Bizim normalde bir elektrik sistemimiz vardı. Birkaç bölüm öncesinde hatırlarsanız kablolarını çektiğimiz. Bunları duvara montajlayabilmek adına da bir kablo yapıştırma parçası, plastiği ve cırtı satın almış oldum. Buna da 215 TL bir ücret ödemiş oldum. Bu kapatma işlemleri ve kablolama işlemlerini bitirdikten sonrası için de aracın artık duvarlarını kapatmak istediğim için içerisindeki yalıtımlarını tamamlamam gerekiyordu. Yalıtımları tamamlayabilmek adına da yalıtım çivisi satın aldım. Yaklaşık 100 adet kadar yalıtım çivisi satın aldım. Buna da 400 TL bir ücret ödemiş oldum. Yine yapacağımız bazı kesimlerde kullanmak üzere de maket bıçağı satın almış oldum. Ödemelerimizden de bahsettiğimize göre yapım aşamalarımız başlıyor. Şimdi arkadaşlar aracımızın camını fark ettiyseniz çıkarmakla uğraşmıyoruz. Çıkartırken telle, 2 metrelik çelik telle anca çıkartabilmiştik ve çelik tel birazcık pahalıydı. Çıkarmakla uğraşmak istemediğim için, ikinci bir el olmadığı için hiç bunlarla uğraşmayıp direkt olarak camı kırıp kırdığım kısmında kalan silikonları da temizleyecek bir işlem yapmaya çalışıyordum. Şu anda izleyeceğiniz görüntüde de camı nasıl kırdığımı izliyor olacaksınız.
Aracımızın camını kırdıktan sonrasında zaten kenarlarında kalan bir silikonlu bir bölüm var. Bu bölümü ben çıkartmanın kolay yolunu bulamadım. Bu yüzden sökebilmek adına buradaki silikonu bildiğiniz ıskarp ile alıp vura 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 buradaki silikonun köşeden mümkün olduğunca az bir malzeme kalacak şekilde sıyırmaya çalıştım. Camımızı da temizlediğimize göre artık karkasımızı hazırlama vaktimiz geldi arkadaşlar. Şimdi aracımızın sol ikinci cam bölümü bir karkas hazırlıyor. Burada hazırladığımız karkasın arka tarafında herhangi bir şey olmayacağı için rastgele aslında bir karkas hazırlıyoruz. Tabii ki ölçülerimize dikkat ederek mümkün olduğunca eşit bir boşluk bölümleri yapıyorum ki yalıtımları yaparken, yalıtımları koyarken bizim için kolaylık olur. Buranın ön tarafındaki bölümünde bir tane camımız olacak. Buranın tam karşılığına gelen kapının bir yanındaki bölüm için bir tane camımız olacak. Onun ön tarafında yine kapatıyor olacağız arkadaşlar.
Şimdi karkasımızı artık hazırladık. Bu camımızı kapatarak işimize başlayalım. Benim kapımın yanında çalışma masamın arkasında bir tane cam koymak istiyordum. Çalışırken bana bir esinti yapsın diyerek. Bu yüzden de çalışma alanının arkasında bir karkas hazırlıyorum. Burada 90'a 50'lik bir cam kullanıyor olacağız. Buna göre bir şekilde bir karkas oluşturacağız. Haydi izleyelim. Az önce de bahsetmiş olduğum gibi aracımızın oturma bölümünün de arkasında bir tane camımız olacak. Yani ilk başladığımızda yaptığımız camın bir önündeki camda oturma alanımızda bir tane 90'a 50 bir camımız olacak. Normalde benim en arkada bir tane 90'a 50 camım vardı. Ben buradaki camı söküyorum. En arkadaki cam yerine de 120'ye 50 bir cam yerleştiriyorum. Arkadaki 90'a 50 camımı da ön tarafa taşımış oluyorum. Haydi karkasını hazırladığımız videoya geçelim.
Şimdi arkadaşlar daha önceki videolarda elektrik sistemimizle ilgili bir kablolar hazırlamıştık hatırlarsanız. Bu kablolar bizim sağda solda yerlerde duruyordu. Bunları duvar arkasına yerleştireceğimiz için duvara montajlamamız gerekiyordu. Şimdi bunları montajladığımız videoları izleyeceksiniz. Elektrik hatlarımızın da duvara yerleştirdiğimize göre aracımızın sağ tarafındaki dün akşam hazırlamış olduğumuz karkaslarımızı kompozitlerle kapatıyoruz. Şimdi videolarını izleyelim.
Evet arkadaşlar, karavan yapım süreçlerimizi de izlediğimize göre bu videoyu da artık burada bitirmiş olalım. Umarım hikayemizden, tecrübelerimizden zevk almışsınızdır. Benimle bu videoda karşılaştıysanız bana göre sol, size göre sağ üst köşede bulunan oynatma listesinden veya açıklamada bulunan oynatma listesinden bu seriyi en baştan en sona doğru izleyebilirsiniz. Yine videomuzun sonuna gelirken bizleri sosyal medya hesaplarından da takip etmeyi lütfen unutmayın. Sosyal medya linklerimiz de aşağıda açıklamamızda mevcut. Bu alanlardan da takip edebilirsiniz. Bizleri beğenmeyi, takip etmeyi, yorum yapmayı veya görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.